Ya biraz oraları kaybettik artık hepimiz galiba.
Ben öyle düşünmüyorum. Bakın neden öyle düşünmüyorum biliyor musunuz? Düşünün, sene 1911 Trablusgarp işgal ediliyor. Devletin oraya yollayacak askeri yok. Siz gönüllü olarak ve gazeteci kılığında oraya gidiyorsunuz. Orada bir savaş örgütlüyorsunuz. Ve sonra Balkan Savaşı'nın çıktığını duyuyorsunuz siz oradayken. Şehriniz, doğup büyüdüğünüz, babanızın mezarı olan, dedenizin mezarı olan Selanik işgal ediliyor. Sonra dönüyorsunuz, İkinci Balkan Savaşı dediğimiz Edirne'nin kurtuluşuna katılıyorsunuz. Sonra Birinci Dünya Savaşı Çanakkale'de savaşıyorsunuz. Ama Sarıkamış'ta arkadaşlarınız şehit oluyor. Kanal'da arkadaşlarınız şehit oluyor, ordumuz bozuluyor. Gazze'yi 3 defa İngilizlerin büyük taarruzuna rağmen savunuyoruz ama sonra Gazze'de geri çekiliyoruz. Önce Kudüs düşüyor. Sonra Halep'e çekiliyoruz. Halep düşüyor. O sırada oradasınız. Bu arada Kerkük'ün, Bağdat'ın düştüğünü görüyorsunuz. Bütün bunları yaşıyorsunuz. Sonra devletiniz yeniliyor. Ve İskenderun'da İngilizleri karaya çıkartmam diyorsunuz. Sadrazam'a da diyorsunuz ki çıkartmıyorum. Çıkarlarsa ateş ederim. Sadrazam diyor ne yapıyorsunuz? Ben tanımıyorum diyorsunuz. Sadrazam sizi görevden alıyor, gel İstanbul'a diyor. Siz İstanbul'a geldiğinizde İstanbul'u İngilizler işgal edeli 3 gün olmuş. Haydarpaşa'da trenden iniyorsunuz. Bir çavuş sizi tanıyor. Haydarpaşa izdiham. Türkiye'nin her yerinden gelen askerler, subaylar orada iniyorlar ve silahlarını cephanelerini teslim ediyorlar. Ordu dağıtılıyor. Çavuş sizi görünce Gazi Mustafa Kemal Paşa peronda diye bağırıyor. Herkes sıra geçiyor. Orduda müthiş bir efsane bir ününüz var. Herkes hazır orada. Gidiyor yanına çavuşun. Nereden tanışıyoruz diyor. Çanakkale'den komutanım diyor. Emir geçir diyor. Emir geçir Çanakkale'de top atışları, tüfek atışlarında ses duyulmadığı için kulaktan kulağa emir verdi. Hiç kimse silahını ve cephanesini teslim etmesin. Herkes cephanesini, silahını alıp evine gitsin. Daha Kartal istimbotuna binip karşıya geçerken geldikleri gibi giderler demeden İstiklal Savaşı'nın ilk emrini veriyor. Umutsuzluktan bahsediyorsun. Hayır. Ben geleceğe umutla bakıyorum. Çünkü biz Mustafa Kemal'in vermiş olduğu mücadelenin mirasçılarıyız. Ve bizim görev emrimiz var. Bizim görev emrimiz gençliğe hitabe. Şimdi oradaki manzara, çizilen manzaradan çok daha kolay bir ortamdayız aslında. Ne ülkemiz işgal edilmiş, ne tersanelerimize girilmiş. Evet, benzer şeyler de var mı, manzaralar da var mı? Var tabii. Ama bu ahval ve şerait içinde dahi vazifemiz Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni müdafaa etmek.
Ne zaman umut